Su içmenin faydaları. İnsan vücudunun %55 ila %75'i sudan oluşur.
Bebeklikte
%75 olan su oranı, yaşlılarda %55'e kadar düşer. 1. Su, vücudumuzdaki besin maddelerini hücrelere taşır ve hücrelerdeki atıkları alır, vücut ısısını dengeler, eklemleri ve iç organları kayganlaştırır, kan dolaşımını sağlar, kalp damar fonksiyonlarını korur. 2. Yapılan araştırmalar da kilo vermekten baş ağrısına, böbrek taşından ruh haline kadar pek çok önemli konuda su içmenin faydalarını ortaya koymaktadır. Gelin, su içmenin sağlığımız için ne kadar önemli olduğuna detaylı bir şekilde bakalım. Su, organların düzenli çalışmasını sağlar. Su, zihin gücünü korur. Su içmek, baş ağrılarını azaltabilir. Su, böbrek sağlığı için yararlıdır. Duyduklarınız doğru, su içmek zayıflatır. Zayıflamaya çalışıyor, diyet yapıyorsunuz.
Peki,
Su içmenin zayıflamaya yardımcı etkisi olduğunu biliyor musunuz? Yapılan araştırmalar diyet yapan kişilerde su tüketimini artırmanın kilo verme konusunda pozitif etkisi olduğunu göstermektedir. 13.500 ml su içmek, metabolizma hızını %30 artırır. Bu artış 10 dakika içinde başlar ve yaklaşık yarım saat sonra maksimum seviyeye ulaşır. 14. Ayrıca yemekten önce su içmenin daha küçük bir öğün yemeye ve böylece daha az kalori almaya yardımcı olduğu da saptanmıştır. 15.